Kurtar beni bu ızdıraptan. Bu utanç bana yeter.
Ortalık kan gölüne dönmeden bitirelim aga şu işi. Hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Benimle geliyorsun.
Silahları alsınlar. Yetim kanı dökmek istemiyorum.
Güven bana. Kapa.
İndirin silahları. Haydar!
İndirin.
Aferin.
Kadir. Kadir ne yapıyorsun Kadir?
Karışma. Dediğimi yap, bin arabaya.
Sakin. Sakin. Ya biz bunu öldürmeye gelmedik mi? Allah'ını seversen ne yapıyorsun sen Kadir ya?
Lan bir sus lan bir sus.
Babanın adamlar da peşimizde. Hadi buyur.
Ya beni yalnız bırakacaklarını mı sandınız? Kim söyledi beni öldürmeni?
Kim diyecek? İhtiyar.
Beni öldürmezsen o seni öldürecek.
Ben de nasıl yırtacağım bu işten onu düşünüyorum.
E sık geçsin. Ne olacak?
Sen benim babam değil misin?
Öyleyim.
Sıkacak olsak sıkardık çoktan değil mi?
Neden buraya geldik?
Orası deşifre olmuş. Eşref'in adamları geliyordu. İşi burada göreceğiz. Ver şunu. Siz sağa sola bakın. Gören olmasın.
Tamam. Dağılın!
Gel babalık. Buraya kadarmış. Kusura bakmayacağım.
Uzatma lafı. Ne yapacaksan yap. Hadi!
Ne yaptın lan? İhtiyarın adamlarını öldürdün Kadir. Şimdi tuttuk. Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz Kadir? Allah'ını seversen söyle. İhtiyara ne diyeceğiz?